Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Tüm incir reçeli tarifimi paylaşacağım sizlerle. Tüm ve olgunlaşmaya yakın incirleri seçelim arkadaşlar. Ham incir değil kesinlikle. Olmaya çok yakın ama sert olan incirlerimizden tercih edelim. 2 kilo incirle yapacağım. 2 kilodan 1 bardak eksik toz şeker, 2 bardak su, 1 çay kaşığı limon tuzu arkadaşlar. Öncelikle şekerimizi ve suyumuzu tenceremizin içerisine alalım. Dediğim gibi şekeri 1 bardak eksik 2 kilodan arkadaşlar. Daha sonra karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz şerbetimizi. İncirlerimizin saplarını asla tamamen kesmiyoruz arkadaşlar. Ben sadece çok uzun olanları kısalttım. Onun dışında minik olanları hiç dokunmadım saplarına. Daha sonra saplarını kısalttığımız incirlerimizi 2-3 yerinden çatalla deliyoruz arkadaşlar. İçerisine şerbetini güzelce çekmesi için 2 yerinden, 3 yerinden bu şekilde incirlerimizi çok sıkmadan deliyoruz. Şerbet kaynadıktan 6-7 dakika sonra incirlerimizi atıyoruz içerisine ve kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Orta ateşte pişirelim reçelimizi. Kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyelim. İncirlerimiz parçalanabilir, dağılabilir arkadaşlar. O yüzden orta ateşte pişsin. Tabii ki şerbetimizi kaynatırken yüksek ateşte kaynatabiliriz. Oluşan köpükleri alıyorum üzerindeki. Bütün reçellerimizde yaptığımız gibi karıştırıyorum. Bakıyorum olmuş mu diye. Bakın hiçbir dağılma yok incirlerde. Daha sonra bir tabak testi yapıyorum. Buzluğa koyduğum tabağımı aldım. Az kalmış arkadaşlar olmasına. 40 dakika kadar pişti incir reçeli arkadaşlar. Daha sonra bir çay kaşığı limon tuzumu ekledim. Olmaya yakın artık çünkü reçelim. Tekrar bakıyorum. Bakın şimdi damlacıkların daha yavaş aktığını göreceksiniz. Bu şekilde bütün reçellerde bu testi deneyebilirsiniz.
Olan incirimi sıcak sıcak kavanozlara koyarak kışın tüketmek üzere saklıyorum arkadaşlar. Bütün reçelleri bu şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir dağılma olmadı. Bakın, incir reçelinde hiçbir dağılma yok. Rengi de gayet güzel oldu. Biraz da inatlaşıyor çatala gelmemek için ama İnşallah denersiniz arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.